Biz Zafer Partisi olarak 2021 Ağustos'unda kurulduğumuz andan itibaren Türk üreticisinden yana bir tavırla iki konuda muhalefetimizi ve kendi politikalarımızı ortaya koyduk. Bir, küresel göç çağında ülkemizin demografik bir işgale uğramasının beraberinde altından kalkamayacağımız ekonomik sorunlar getireceği, kriminal sorunlar getireceği, sosyolojik sorunlar getireceği gerçeğiyle göçü durdurmak ve geriye çevirmenin bir zorunluluk olduğu. Biz bunu söyleyince iktidarın troll orduları ve kendisi tarafından ırkçı olmakla suçlanırken öte yandan da bu insanların ucuz iş gücü olduğu ifadesiyle varlıklarının savunulduğunu gördük. Onların ucuz iş gücü olması Türk'ün işsiz kalması anlamını taşıyor. Onların ucuz iş gücü olması sigortasız çalıştıkları için Türk emeklisinin almış olduğu maaşla ancak sefalet seviyesinde yaşaması anlamına geliyor. Aslında biz bu 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesini gündeme getirdiğimizde konuştuğumuz şey aynı zamanda Türk ekonomisinin bugünü ve geleceğiydi. Bugün enflasyon hesaplamaları içerisinde enflasyonun bu kadar yüksek olmasının nedeninin aslında enflasyon bu kadar yüksek değil ama gıda fiyatları enflasyonu yüksek olduğu için enflasyonu o yukarıya taşıyor şeklinde yapılan bir iktidar savunusu var ya. Peki tesadüf mü Türkiye'de gıda fiyatları enflasyonunun bu kadar yüksek olması? Bu sadece tarımdaki girdi fiyatlarıyla izah edilebilecek bir şey mi? Bu ülkede 13 milyon insan, daha fazla insan yemeseydi, içmeseydi, barınmasaydı gıda enflasyonu bu kadar yüksek çıkar mıydı? Tabii ki hayır.